Şimdi arkadaşlar bunda da şöyle ilk önce bir soruyu okuyalım. %30 zam yapılarak 260 TL'ye satılan bir gömleğin zam yapılmadan önceki fiyatının kaç TL olduğunu bulun diyor. Ben bir gömleğin fiyatını biliyor muyum bilmiyorum. Dolayısıyla diyorum ki 100x olsun bu. X de diyebilirsiniz ama kolay olması açısından, yüzdesini hesaplama açısından 100x demeniz sizin için daha kolay olacaktır. Bu bir dipnot olsun. Şimdi 100x dediysem %30'u nedir 100x'in? 100'ün %30'u nasıl bulunuyordu? Hemen şöyle buluyorduk. 30 geliyor değil mi? Ama x vardı. O yüzden 30x'i de ekliyorum. Yani normal fiyata %30 zam yapılması ne demek? Yani 30x daha zam yapılması demek. Neye eşitmiş? 260 TL'ye eşitmiş. O zaman ben hemen şu x'leri topluyorum. 130x eşittir 260. Her iki tarafı neye bölüyorum? 130'a bölüyorum ki x'i tek bırakayım. X ne gelecek? 2 gelecek. Bitti mi? Hayır. Ben önceki fiyatı diyor ki zam yapılmadan önceki fiyatının kaç TL olduğunu bulun. Gömleğin fiyatına ben ne demiştim? 100x demiştim değil mi? Şöyle gömleğin fiyatı 100x dediğimizi unutmayalım. Geliyorum 2'yi yazıyorum yerine. 100 çarpı 2'den ne gelecek? 200 gelmiş olacak. Bu soruları kaçırmayın, olur mu? Çünkü gerçekten kolay.